Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun incelemesiyle karşınızdayım. Shopkeeper Simulator'a bakacağız. Daha önce demosuna baktığımız oyunlardan bir tanesiydi. Bakalım full sürümde bize neler sunuyor. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş Temmuz'da bu oyun çıkması lazım. Çıkmalı. <laughs> Ee, dostlar bu benim videoyu ikinci çekişim. Daha önce çek, çek, çekip ve editlediğim videoyu yanlışken sildim. O yüzden ikinci defa çekiyorum. Dürüst olmak gerekirse ben böyle daha yeniliklere açık bir kişiyim. Hani simülasyon oyunlarını seviyoruz, tapıyoruz eyvallah. Ama biraz daha böyle yeniliklere, bazı değişikliklere ihtiyacımız var. Onu da belirtmek isterim. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Büyük şehre sadece bir elma sandığı, dizüstü bilgisayarın ve cebinde kırk dolarla geldin. Ne cesaret! Artık kendi işine başlama zamanın geldi. Arabadan elma kutusunu al ve onları yeni mağazana koy. Yuh, ne bağırıyorsun lan? Bu arada siz, size, ses size nasıl geliyor bilmiyorum ama ben de böyle gümbür Allah diye geliyor yani. Baba. Yandım Allah kaldır beni. Evet. Fiyata ne diyoruz abi? Market fiyatı bir elli. Hmm. bir elli ise bizim de burayı bir elliye getirmemiz lazım. Ama bir altmışta tutayım ben. Elma satarak başlıyoruz. Şöyle bir etrafı da göstereyim size. Burada bir restoran var. Zaten bu tarafa gidemiyor. Bu tarafa da bir yerden sonra gidilmiyor diye hatırlıyorum. Aynen. Ee, ilerleyen bölümlerde geliştikçe zannedersem bu likör dükkanını alabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Ya da burası öyle bir süs olarak var. Artık bilemiyorum. Evet. Efendim hoş geldiniz. Hemen verelim. Ne vereceğiz? kırk sekiz kırk mı? Dıt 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 dıt. Buyurun. üç nokta yirmi abim. Eyvallah. Numluk çalışıyor bu arada. En güzel tarafı o. Bu, bu tarz market oyunlarında, satış oyunlarında kredi kartıyla satışları seviyorum abi. Numluk çık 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 hızlı. Burada bir bilgisayarımız var. Bilgisayarımızı kullanarak daha fazla ürün siparişi verebiliyoruz.
Kanka onu yanlışlıkla tıkladım. Yanlışlıkla tıkladım, dur. sekiz kırk. Tabağıma tıklayacaktım, yirmi beşe tıkladım yaşkın. On. Evet, avokado, limon, kırmızı elma. Hemen siparişi geçelim abi. Şu dükkanı bir kapat. kırk dört dolarımız var. Siparişlerimizden bir tanesi avokadomuz geldi. Limonumuz geldi. Evet. Gökten <laughs> elma da yağdı. Hadi bakalım. Şimdi dükkanı kapatmamın sebebi şu dostlar. Müşteriler gelip bunlardan yürütecek. Onlar yürütmeden ben bir el atayım. İki buçuktan onu aya- ayarladım. üç elliden de bunu ayarlarsam, şöyle yaparsam iyi olur. Tamam. Açtım abi dükkanı. Buyurun, buyurun, buyurun efendim. Buyurun. Ablam buyur ablam. <laughs> Ablam gel ablam. Abla. Bu arada şu fıstık ezmesinden iki adet istiyorum. Gelsin abi. Ne diyorsun abi? doksan dört mü? Ebesenin yani. Baba siz de şeyini çıkartıyorsunuz. bir nokta altı. Buyurun. Şunları bir yapıştır, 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 yapıştır. Tamam. Dur. Fiyata gelince dört dolar, dört dolar. Bak hemen geldi almaya, görüyorsunuz değil mi? O yüzden hızlı davranmaya çalışıyorum. Bak, şunu bir daha geri alabiliyor muyum? Bak. Neyse kalsın. Geri alma seçeneğimiz yok maalesef. Çöpümüzü de attık. Buyurun. İki buçuğu alayım abim. Baba sana kaça sattık bilmiyorum da inşallah düzgün dört dolara gitmiştir yani. Gerçi daha işaretlemeden seçtim ama. Ablam Allah razı olsun ablam. Ablam ne diyorsun ablam bu işe? Yeni bir lisans satın al. Lisans kaç parayı satın alınıyor? Lisanslar elli kayme. Peki. Bir beş dolara daha ihtiyacımız var. Sadece lisans almak da bitmez bu arada o işte. O malzemeleri almak için de para lazım.
Evet. Başka? Yok mu arttıran? Lisansı alıp sipariş veremeyeceğim. Öyle bir sıkıntımız olacak. on doksan. Ay pardon, ben niye yazıyorum lan? Pardon. Şöyle doksanınız, şu da onunuz. Ama ama tıklayacağım ama yanlışlıkla yirmi beş kuruşa tıklayıp duruyorum. Evet. altı seksen. iki buçuk. Eyvallah. Gel bakayım ablam. dört dolar. Cent. Bu arada şu şey ayarını yapabilirsem, dönme ayarını biraz daha kısarsam daha iyi olacak. Tamam. Bu sefer olacak. Peki, iyi bir para yaptık. Şimdi dostlar, burada mobilyalarımız var. Raflarımız, maflarımız, cartlarımız, curtlarımız var. Ee, buraya geldiğimiz zaman lisansların olduğu bir bölüm var. Dükkanı büyütme alanı var. Hizmetlerin olduğu bir yer var. Ee, boş kutuları kaldırır, yerleri parlatır, bir çalışan işe alma gibi iş, işlemler söz konusu. on level olunca, yani şu mağaza seviyesi şu an ikide. Bunları hiç gerek duymadım ben oynarken. Ama tabii ki ne olacağını bilmiyoruz. Belki başımıza gelir ilerleyen bölümlerde ama tabii biz onları görmeyiz. Ben sadece size bunu bir tanıtma amaçlı gösteriyorum. Şimdi buradan bize para çıkması lazım. Bize iyi para çıkartacak ürün lazım. Kardeş. Boşaltalım da önce. Bunlar pahalı çünkü. Makarna alabilirim. Yağ alabilirim. Mak makarna ile yağının siparişini verdim. dört dolar. Eyvallah hocam. İlk siparişimiz geldi. Şöyle elli kuruş buyurun. Diğer siparişimiz de geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle otuz dokuz elli. Buyur ablacığım. Şimdi yağları böyle atıyorum ben hızlıca.
Tamam mı? Sonra buna tıklıyorum. Geliyorum, diyorum ki seni dört altmıştan satayım. Allah abla almasın diye. Ucuza alamasın diye uğraştığım şeylere bak. Gel bakalım. Seni de şöyle bir beş bir yapayım da. Sonra düzeltiriz. Heh, şimdi oldu. Bunu da attım. Buyurun, buyurun. Ablalarım, abilerim. Batan geminin malları bunlar. Verdim abi bir buçuğunu. on bir. Şöyle göstereyim size. Onu da göstermeyelim demeyelim. Şöyle bozukluklarını falan olduğu bir alanımız vardı. Şöyle göstereyim tekrar. bir kırk. Burayı da görmüş oldunuz sevgili dostlarım. Bakalım. beş kırk. seksen bir bin, seksen bir bin mi? seksen bir dolara geldik. otuz beşi verdim. Hadi yallah. yüz dolara kadar çıktık bu arada yavrum benim. Güzel. Paraya para demiyoruz biliyorsun değil mi tatlım? Ne diyoruz? Sence ne diyor olabiliriz? beş kayma. Evet. Açıkçası bu oyunda sevdiğim şey şu. Ee, böyle harbiden aa bak bu çok güzel dediğim olay şu dostlar. İyi iş yapıyor. İyi para kazandırıyor. Sıkılmıyorsunuz. Ama dediğim gibi hani bu tarz oyunları biz aslında çok fazla oynadığımızdan dolayı mıdır? Yoksa artık biraz daha böyle değişik bir şeyler beklediğimizden dolayı mıdır? Bilinmez. Gerçekten böyle bir, hani bir yenilik istiyorsunuz ister istemez. Onu da söylemekte yarar var. Aşağı yukarı zaten sizler de görmüş oluyorsunuz hani neyin ne olduğunu. Atsana lan şunu. Aa, Roberto Carlos gibi sola çektiriyor falsolu. Bunu. Bu arada makarnayı ne sattık be arkadaş. Ne sattık makarnayı ya. Vallahi billahi.
Bunun fiyatı dört dolardı değil mi? Tamam. Okey. O kadar alışveriş yaptık, şey yaptık. Hala paramız var. Güzel. Bir tane raf alabiliyor muyuz peki? Rafa paramız yetiyor mu? Maalesef. Raf için yüz dolar istiyor. T'ye bas, yeni bir güne başla diyor. Başlayalım. Salı günündeyiz. Saat altı. Dükkanımızı açtık. Malzemelerimiz yüklü. Şu an bizi kurtarabilecek her türlü malzememiz var. Raf almaya gayret edeceğiz sevgili dostlar. Sonrasına bakacağız. Ablam günaydın tatlım. Öf. Dediğim gibi bunları niçin kullanıyoruz bilmiyorum. Oyunda görmedim ben. O yanlışlıkla sildiğim videoda da görmedim. O yüzden bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Oh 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 maşallah abime be. Lan var ya adamın dibisin be. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gönder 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 gelsin. Hemen ablama şöyle yirmi dört, yirmi diyelim. Şöyle iki, otuz. on kuruş on kuruş verecektim de acıdım. on bir on. Güzel. Aslında güzel paralar kazanıyoruz. Yalan değil. Peki. Küçük raf mı almamız lazım yoksa buzdolabı mı? Buzdolabı alalım değil mi? Yok, küçük raf alalım. Şu an böyle aman aman bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Sırf görevleri tamamlamak için yapıyorum bu arada da. Eyvallah. Lan ne oldu? Beni buraya doğru itti. Bir dakika. Ya bu tarz oyunlarda niye böyle biz böyle bir ızdırap çekmek zorundayız? Neden yani? Yeni bölüm satın alamam oğlum. yedi yüz dolar diyor. yedi yüz doları kim bulmuş ki ben bulayım?
Evet, gönder. Çok teşekkürler. dört altmış. Teşekkürler efendim. Sizden de dört altmış alayım. Eyvallah. Dediğim gibi güzel para kazandırıyor. Olay ne kadar büyüyor, nereye kadar gelişiyor, neler vaat ediyor. Çok fazla açıkçası bir şey vaat ettiğini düşünmüyorum. Ama büyüttükçe buraya doğru mu büyüyor? Yani dükkan büyük ihtimal bu tarafa doğru büyüdüğü için bu, burası da var diye tahmin ediyorum. Durum bundan ibaret. İsim değişikliği falan yapamıyorsunuz bu arada. Öyle bir seçenek yok. Banka var. Üstesinden gelmek diye işte bu hizmetler var. Büyüme alanı var. yedi yüz kayma. Bir de burada ürünlerimizin olduğu bir alan var sevgili dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunumuz da böyleydi. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.